Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkamda da gördüğünüz gibi Renault showroom'un önündeyim. Renault araçların arasındayım çünkü Renault Duster showroom'larda yerini aldı. Ülkemizde satışa başladı. Dacia Duster'dan sonra Renault Duster nasıl olmuş? Tasarımı nasıl? Motor seçenekleri neler? Şimdi sizlere bu videoda bunu anlatacağım. Bu arabanın detaylı test sürüş videosu da yakında gelecek. Merak etmeyin, takipte kalın. Sizlerden bir şey rica ediyorum. İçeriye geçmeden önce hala abone olmayan arkadaşlar var. Sol alt köşeden abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok memnun kalırım dedikten sonra dönelim showroom'un içine bir girelim. Evet arkadaşlar, Renault Duster şu an karşımızda. Tasarım detaylarından size bahsedeceğim ama önce biraz Duster'dan bahsetmek istiyorum. Duster'dan konuşmak istiyorum. Dacia Duster olarak satılıyordu önceki nesillerinde ve önceki nesillerinde aslında fiyat performans olarak rakipsizdi bu araba. Yalnız bizde Dacia Duster olarak satılıyordu. Başka ülkelerde, bazı ülkelerde daha doğrusu Renault Duster olarak zaten satılıyordu. Ama artık globalde Renault Duster markasını kendi bünyesine aldı ve bizde de Renault Duster olarak satışına başlayacak. Şimdi tasarım anlamında önde panjur değişti. Bakın gördüğünüz gibi artık Renault yazısı var ki bence bu tasarım daha fazla oturmuş. Aydınlatmalar değişmiş. Aslında formuna baktığımızda genelde bu Y formunu önceki nesillerde de görüyorduk. Bu nesilde de aynı şekilde sürdürüyor. Yalnız aydınlatma grubunun hem içerisi hem de dış tasarımı biraz değişmiş. Sis farlarımız gene halojen şekilde yanıyor. Tampon önündeki gri eklerimizi vesaire görebilirsiniz. Hatta bak şöyle bir detay var ki burada artık aktif hava girişlerimiz var. Buradan tekerlere fren disklerini artık soğutmaya yardımcı olacak. Yan tasarımda güzel yenilikler var. Şöyle gördüğünüz gibi artık çamurluk dodiklerimiz standart. Önceki nesillerde Dacia Duster'da bu çamurluk dodiklerini aksesuar olarak satın almanız gerekiyordu. Ama artık standart donanıma eklenmiş. Bu arada incelediğimiz araç full paket versiyonu. Jantlar değişik. Çift renkli elmas kesim jantlarımız var. 215 60 18 inç ebatında. Gene buradaki plastik aynı şekilde duruyor. Yalnız tasarımı biraz daha değişmiş. Duster yazısı var. Buradaki hava girişi kapalı ve şurada gördüğünüz gibi çevreci olduğunu, geri dönüşüm malzemeden yapıldığını gösteriyor. Şöyle tam bir yan profili göstereyim size. Anahtarını da göstereyim. Önceki nesil anahtarlarla aynı. Renault'un diğer modellerindeki anahtarlarla aynı. Araçta anahtarsız giriş çalıştırma özelliği mevcut. Tavan rayları var. Tavan rayları hareketli. Sandero'da vesaire olduğu gibi bunları dik bir şekilde koyduğunuzda üzerine ekstra eşya, bagaj yükleyebiliyorsunuz. Şöyle ufak ufak arkaya dönüyorum. Bak arkada bir kapı açma kolu yok. Hatta ön kapıda da gördüğünüz gibi bir anahtar deliği yok ve gövde renginde kapı kollarımız var. Arka kapı kolunu şöyle C sütun üzerine almışlar. Pek çok insan bu arka tasarımını eleştiriyordu. Bence de arka tasarım ön tasarıma göre bir tık sönük diyebilirim. Renault yazısını gene aydınlatmanın içerisinde görebilirsiniz. LED gibi dursa da LED arka stoplarımız yok ve bagaj kapağının üzerinde stop grubundan bir parça yok arkadaşlar. Renault'un logosu, yeni nesil logosu gene orta tarafta. Piyano siyahı parçaları da burada görüyorsunuz. Bak şurada bir Duster yazımız var ama gene burası sticker arkadaşlar. Önceki nesillerde olduğu gibi, Jogger'da olduğu gibi burası sticker. Kabartmalı bir şekilde Duster yazısı olması gerekirdi en azından Renault'a geçtikten sonra. Şimdi şurada bir spoiler parçamız var ve burası Renault'un diğer modellerindeki gibi, Austral'deki gibi daha böyle aerodinamiğe önem vererek biraz açılı yapmışlar. Balık sırtı antenimiz yok, bir tavan antenimiz var. Şöyle sinyalimizi de göstereyim ve E-Tech hibrit yazısını görüyorsunuz. Motor kaputunu kaldıracağım. Motorunu da göstereceğim. Ön arka park sensörü var araçta. Arkada 6 tane, önde de 6 tane sensör yuvamız mevcut. Şöyle bir de sağ yan profili göstereyim. Bak depo kapağı bayağı küçük yapıda. Burası da bu şekilde. Kapı sesini genelde merak ediyorsunuz. Şöyle bir açalım. Evet, arka kapılar daha tok. Ön kapılar da bu şekilde. Şimdi motor kaputunu bir kaldıralım. Ön tasarımda değişen bir diğer detay da kaput üstündeki bu çizgiler. Artık biraz daha yüksek bir gövdeye sahip yeni Renault Duster. Bak buraya şaşıracaksınız. Pistonlu bir motor kaputumuz var. Şimdi arkadaşlar yeni Renault Duster'da 3 farklı motor olacak. Bu mild hibrit versiyonu. 1.6 Clio'da kullanılan motorla aynı. Şurada gördüğünüz atmosferik motor, burada gördüğünüz elektrikli motor. Yaklaşık 1000 kilometreye yakın, 980 kilometreye yakında bir menzil sunuyor. Motoru merak edenler için de bu şekilde. Bak şurada yalıtım keçesi vesaire mevcut. Burayı kapatalım. Bir arka koltuklara geçelim. Bak normalde Jeep modelinde çok fazla gördüğümüz bir detay var. Camdaki şu resmi görüyor musunuz? Duster'ın simgesini buraya koymuşlar. Genelde Jeep'te çok görürüz ama Duster'a da bunu koymaları güzel. Arka tekerlerde detay göstereceğim. Normalde buralarda kampana vardı eskiden ama artık disk frenler var ve çamurluk içerisinde buralarda yalıtım malzemesi yoktu. Gördüğünüz gibi artık plastiklerimiz var. Buralar daha derli toplu. Evet, bir de bagajı kaldıralım. Elektrikli değil bagajımız. Önceki nesille aynı diyebilirim. Duvarlarda yumuşak malzemeler var. Ama Renault olduğunu bagajında hissettiriyor. Bak artık çift bölmeli bagajımız var. Buraya eşyaları saklayabileceğiniz bir bölüm var. Bunun altında ise tavan sacı var arkadaşlar. Tamir kitleri burada değil. Stepnemiz yok mu diyeceksin. Aşağıya tabii ki koyuyorlardı ama artık aşağıda da yok. Bak şöyle aşağıyı göstereyim. Burada egzoz bölümü yer alıyor. Şöyle tekrar bagajı göstereyim. İsterseniz böyle dik bir şekilde ayırabiliyorsunuz. Pandizotu da çift bölmeli. Pandizotu da komple söküp kullanabiliyorsunuz. Evet, koltuklarla başlayalım. Bak böyle parçalı deri koltuklarımız var. Orta tarafta bir kol dayama yok ama buradaki hissiyat güzel. Önceki nesillerde koltuk bu kadar geniş değildi. Artık daha geniş, daha rahat arka koltuklara sahip Renault Duster. Renault'un gene diğer modellerinde olduğu gibi eğik kafalıklarımız var. Şöyle manuel bak bel desteğimiz var sürücü koltuğu için. Eşya selelerimiz var. Şurada bir saklama alanımız var. İki tane Type-C çıkışımız. Şöyle şaft tünelinde göstermiş olayım. Tavan gene siyah. Bir tane aydınlatma burada, bir tane de ön tarafta. Kabin içi aydınlatma mevcut. Kabin içi paneller nasıl? Bak burada desenli bir plastik parça. Şuralar sert malzeme. Tek tuşla açılan arka camımız var. Minik saklama alanı, biraz geniş saklama alanı. 1 litrelik şişe sığmaz ama yarım litrelik 2-3 tane şişeyi buraya sığdırabilirsiniz. Ön kapıda da aynı detaylar var ama şurada artık yumuşak malzemeler var ve açık renkli farklı parçalar kullanılmış. Kaliteyi biraz daha yükseltmeye çalışmışlar. Koltuklarda Renault logosu var. Gene çift renkli koltuklarımız. Burada artık sabit bir kol dayama var. Önceki nesillerde koltuktaydı kol dayama biliyorsunuz. Evet, şöyle de ön kokpiti size göstereyim. Buranın kalitesi çok değişmiş mi? Çok değişmemiş. Bak yukarılar sert malzeme. Şurada bir parça var. Yumuşak gibi ama Hani sanki çizilecek gibi de duruyor ama şöyle deniyorum. Yok, çizilme de yok. Duster yazıyor burada. Kapı içinde kullanılan malzemeyle aynı. Multimedya ekranı yeni nesil arkadaşlar. Şöyle biraz ekranı kurcalayalım. Bak, araç menüsü, elektrik. 360 derece kameramız var bu arada. Şöyle açalım 360 derece kameramızı. Önde bir kamera var. Arkada bir kamera var. Yan tarafı da isterseniz görebilirsiniz ki arazi sürüşlerinde bu çok önemli. Kameranın çözünürlüğü kötü. Acaba şu zoom in zoom out'tan dolayı mıdır diye dedim ama yok, kamera çok net değil. İş görür mü? İş görür ama netliğine çok bir net diyemem. Elektrikte ne vardı? Evet, burada bataryaları ve elektrik motorunun durumunu görebiliyoruz. Evet, şöyle ana menüye tekrar gelelim. Multimedya bu şekilde. Tuşlarımız burada. Bak, ses açma, ses kapama tuşları yukarıya yerleştirmişler. İlk baktığınızda aslında arıyorsunuz nerede acaba bu diye. Ya direksiyon üzerinden ya da buradan ayarlamanız gerekiyor. Şuna bastığınızda da ekranı kapatıp açabiliyorsunuz. Daha sonra havalandırma menfezlerinde gene Y formunu görebilirsiniz ve buraların kalitesi fena değil. Gayet iyi. Şuralarda bak farklı bir doku kullanmışlar. Farklı bir parça kullanmışlar. Şurada bir U-Clips dedikleri bir sistem var arkadaşlar. Telefon tutamacı veya bardaklığı satılan o aksesuarlarla buraya klipsleyip koyabiliyorsunuz. Biraz daha böyle ergonomiyi arttırmaya çalışmışlar aslında. Renault'un direksiyonu, diğer modellerdeki direksiyonu yalnız tam yuvarlak değil, böyle hafif bir köşeli direksiyonu var. Öndeki ekran ise aslında Captur'da, bir önceki nesil Captur'da daha ziyade kullanılan renkli dijital ekran. Bir tık karanlık kalıyor. Sizler de fark etmişsinizdir. Şöyle sol tarafa dönelim. Burada güvenlik sistemleri mevcut. Sürüşüne çıktığımda buraları daha detaylıca anlatacağım. Bak, elektronik park frenimiz var artık ve onu da buraya yerleştirmişler. Orta tarafta önceki nesillerde vites eleştiriliyordu. Çünkü vites biraz aşağıda kalıyordu. Ama artık öyle bir durum yok. Vites çubuğu var diyelim. Yani vites topuzumuz artık yok. Da gene bence bir tık aşağıda kalıyor. Yani şurası 3 santim daha yukarıda olsa daha da güzel olabilirdi. Daha iyi olabilirdi. Şurada bir kablosuz şarj bölmemiz var. Bir tane çakmaklığımız, iki USB çıkışımız, şöyle de büyük bir saklama alanımız var. Derin bir saklama alanımız var. Gene telefonu, evrakları vesaire koyabilirsiniz. Bir küçük saklama alanı, iki tane bardaklığımız ve yan tarafta da kalem koyabileceğiniz bir alan yer alıyor. Şöyle kol dayamayı kaldırayım. İçerisi de geniş sayılabilir. Şuradan da açalım, torpidonun içerisini bir gösterelim. Işıklı torpidomuz da burada arkadaşlar. Genel olarak iç kokpitte bu şekilde. Şurada bakalım hemen aydınlatma var mı? Yok. Burada aydınlatmamız o zaman yoktur zaten. Evet. Bir SOS butonumuz var. Işıklarımız da yukarıda arkadaşlar. Karartmalı dikiz aynamız yok. İçerisini şöyle tekrar göstereyim. Şimdi size biraz motor bilgisinden bahsedeyim. Yeni Renault Duster'da Renault'un aslında diğer modellerinde kullandıkları motor kullanılıyor. Birincisini söyledim, gösterdim. Bu araçtaki gibi 1.6 litrelik atmosferik motor var ve elektrikli motor var. 980 kilometreye kadar menzili var bu motorun.
E-Tech Full Hibrit diye geçiyor. 145 beygir gücü, maksimum 60 kilometreye kadar da sadece elektrikli bir şekilde sürebiliyorsunuz bu aracı. Ve bu motorla Duster'ı otomatik şanzımanla satın alabiliyorsunuz. Diğer versiyonlarında alamıyorsunuz. Daha sonra bir de mild hibrit versiyonumuz var. Burada da 130 beygir gücü var. 1.3 motorla geliyor. 6 ileri manuel vitesle alabiliyorsunuz sadece bu mild hibriti. Yalnız bunda ciddi bir hibrit olarak düşünmeyin. Sadece hani elektrik motorunun bir desteğini hissedeceksiniz. Daha ziyade bu Renault Captur'daki motor gibi düşünebilirsiniz. Tabi detaylı test sürüşünde ben size bu motorlar arasındaki farkı da detaylıca anlatacağım o zaman. Bir diğer motorumuz ekonomi düşünenlerin motoru Eco G diye isimlendiriliyor. 1.0 TCE motor var. 100 beygir gücünde ve LPG'li şekilde bu aracı satın alıyorsunuz. Ortalama 8 litrelik bir LPG tüketim verisi sunuyor. O da 1,5-2 lira arasında bir yakıt tüketim değeri demek arkadaşlar. Bunu da otomatik şanzımanla alamıyorsunuz. Sadece 6 ileri manuel şanzımanla bu aracı satın alabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, yeni Renault Duster bu şekilde. İlk bilgi videosu çekiyorum. Fiyat niye yok, donanım özellikleri niye yok diyeceksiniz ama açıklanmadığı için, daha lansman açıklaması yapılmadığı için ben de size bu bilgileri maalesef veremiyorum. Yalnız bu aracın test sürüşünü, detaylı test sürüşünü yapacağım. O zaman ben size bütün donanım seçeneklerini, bütün donanım farklarını ve bütün motor farklarını tek tek anlatmış olacağım arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.